Bazı iç açıları verilen iki farklı üçgen şekil 1'de gösterilmiştir. Bu üçgenler D doğrusu boyunca oklar yönünde hareket ettirilerek şekil 2'deki gibi kesiştiriliyor. Buna göre şekil 2'deki oluşan x açısı kaç derecedir? Öncelikle sarı ve mavi üçgenlerin verilmeyen açıları bulalım. 40 artı 75 115, buradaki açımıza 65 derece kalır. Mavi üçgende 100, 100, 150 daha 150, şuradaki açımıza 30 derece kalır. O zaman yeşil üçgende şuradaki açımız 30 derece ve buradaki açımız ise 65 derecedir. X artı 30 artı 65 eşittir 180 derece. X buradan 85 derece gelir. Cevap Ceyhan.